بسم الله الرحمن الرحيم.
Lanet ve lanetlemek, evini, işini, evliliğini, eşini ve zürriyetini lanetlemek ve şeytana ortak edip şeytana ruhsat vermek nedir? Bismihi Subhanehu. Ev Müslümanın hem ikameti hem mescididir ve hem bir medresesi hükmündedir. Evinde zina yapan veya eşiyle nikahını düşürüp ilişkiye giren ve evini meyhaneye çevirip içki içen, kumar oynayan, fal bakan ve baktıran, müstehcen filmler izleyen, küfürler eden, şirk ve isyan şarkıları dinleyen ve çalgılar çalan bu çirkin fiillerin tamamını bir mescitte veya bir camide yapmıştır gibidir ki evini şeytanlara ortak edip şeytani cinleri evinde misafir eder ve evine, eşine ve çocuklarına musallat eder. Bir kişinin işi, iş yeri, ticarethanesi, o kişinin hem ekmek teknesi hem de münim-i hakikinin rızık ve nimetlerinin dağıtım yeridir, bir nimet kapısı ve yapısıdır. İşine hile karıştıran, ticaretine haram bulaştıran, zekatını terk eden ve ekmek teknesi olan iş yerinde içki içme, zina ve fuhuş edip Allah'ın yasaklarını çiğneyen ve emirlerini dinlemeyen kişiler işine, aşına, rızkına şeytanı ortak etmekle insi ve cinni şeytanları kendisine ve kazancına ortak ederek musallat eder. Evlilik sünnet bir ibadettir ve Allah'ın rızasını kazanmak, dinini tamamlamak ve ebedi hayatı kazanmaya vesile olacak ve ebedi ve daim bir evlilikte, cennette, cennet hurilerinden daha güzel bir surette bir eş edinmek için Allah rızası için evlenilir. Evliliği nefsin hevası ve arzularını tatmin etmek, eşini göze hitap ettiği için seçmek, cinsel ihtiyacını gidermek, paraya ve makama, servet ve zenginliğine göz dikmek, şarkı türkü söyleyip eğlenmek, zevk ve sefasını görmek gibi amaç ve gayeler ile yapılan evlilikler, nefsani ve şeytani evlilikler olmakla insi ve cinni şeytanları, hasit ve fasit insanları ve her türlü bela ve musibetleri evliliklere musallat eder. Hatta evliliği nefsini günahlardan korumak ve haramlardan uzaklaşmak gayesiyle yapmak bile gayet masum bir niyet olarak görülse bile evlilik bir ibadet ve dini ve diyanet amaçlı bir sünnet niyetiyle yapılmadığı sürece kişinin başına bela olur. Zira bir kişinin evliliği ve eşi günahtan ve haramdan koruyucu ve hıfzedici olarak görmesinde gizli bir şirk vardır. Çünkü nefsin takvasını veren ve günahlardan hıfzeden bir kadın ya da erkek değil, hafızı mutlak olan Allah Celle Celaluhu'dur. Allah'ım nefsimin takvasını ver diyerek ve dua etmek, nefisten ve nefsin şerrinden bir yaratılana değil, yaratıcıya sığınmalıdır.
Netice-i kelam, Allah'ın rızasını gaye maksat yaparak ibadet niyetiyle yapılmayan evliliklere şeytan musallat olur. Her kim ki niyetinde ihlası kaybeder, insi ve cinni şeytanlara kendini maskara eder. Allah rızası için evlenen eşi Allah'tan ister ve en ahlaklı kim ise onu kendisine eş olarak seçer ve hatta Allah'ım benim için hayırlı bir eş seçiver ve seçtiğin eşi bana sevdirip senin seçtiğin ile beni evlendiriver der, dua eder, evliliği ve eşi Allah'tan ister. Eşlerde kocalar kadınların amiri ve kadın dahi kocasının emir eridir. Kadınlar kocalarına Allah'ın hem latif bir hediyesi ve hem de emanetidir. Kocanın vazifesi kadının ihtiyaçlarını gidermek ve onu koruyup himaye etmektir. Kadının vazifesi kocasına nankörlük etmeyip, dil ile eziyet etmeyip, meşru ve helal isteklerini yerine getirmektir. Rızkına haram karıştıran, karısına bela, lanet okuyan, karısının ihtiyaçlarını karşılamayan, karısına insanca davranmayan, karısını inciten, kıran, hırpalayan erkekler karısına şeytan ortak eder ve insi, cinni şeytanları eşine ortak eder. Kocasına itaat etmeyen, nankörlük eden, dil ile eşini eziyet eden, meşru ve helal isteklerini yerine getirmeyerek kocasını zinaya ve harama sevk eden, israfçı, edepsiz, itaatsiz kadınlar dahi kocasına insi ve cinni şeytanları musallat eder ve kocalarını harama sürükleyerek sebep olmakla günahlarına ortaklık ederek kendi üzerlerine lanet kapılarını açar. Elhasıl evlere, işlere, iş yerlerine, eşlere ve evliliklere şeytanın ortaklığı ve musallatı, şeytanın ortak olduğu evlerde, evliliklerde ve eşlerde, dünyaya gelen çocuklarda ve devam eden ve edecek zürriyetlerde insi ve cinni şeytanların musallatlarına, tasarruflarına, sevklerine öyle dehşetli ve müthiş bir kapı açar ki Nuh aleyhisselam dünyanın birinci kıyameti kabul edilen Nuh tufanından önce yaptığı duada söylediği Allah'ım hiçbir kafiri bırakma. Bu duayı kıyamet öncesinde ehli imana bir kez daha yapmaya mecbur ederken rahmet ve gazap melekleri ve Allah'ı durmadan zikir ve tesbih edenler bu duaya amin derler. Belki de insi ve cinni şeytanlardan rahatsızlıklarını bu dua ile Rablerine arz ederler. Akıllarını kaybetmeyen, fikirlerini yitirmeyen, kalplerini öldürmeyen ve vicdanlarını söndürmeyenler ise tövbe edip derler: Allah'ım aklıma, fikrime, kalbime, bedenime, mideme, uzuv ve azalarıma, his, duygu, latife, sır, cihazatlarıma karıştırdım. Haram ve günahlarımdan ve nankörlüklerimden pişmanım. Çünkü şeytanları ruh ve bedenime ortak ettim. Evime, evliliğime, eşime, işime, aşıma, evladıma karıştırıp bulaştırdım. Bir cümle nankörlük, haram ve günahlarımdan pişmanım.
Çünkü şeytanları işime, evime, eşime, zürriyetime ortak ettim. Nefsime aldanıp onun heves ve arzularını kendime ilah yaparak girdiğim şirk, isyan, küfür, kibir, gurur, riya, uçb, suizan ve nimetlerine karşı yaptığım nankörlüklerimden ve emir ve yasaklarını terk etmekten pişmanım. Çünkü şeytanı hayatıma ortak ettim. İnsi ve cinni şeytanlara aldanıp dünyayı ahirete tercih ederek, bilerek ve isteyerek haramlar ve günahlar peşinde sürüklenip gitmekten ve şeytanların adımlarında yürüyüp gitmekten pişmanım. Huzuruna tövbe etmeye geldim. Rahmetin ve merhametinle beni de affeyle ve nefsimin takvasını lütfeyle. Aynı günah ve hatalara düşmekten beni, eşimi ve zürriyetimi hıfzeyle. Ya Erhamer Rahimin. Amin.